Evet, daha yeni çıktık. Şöyle hava karardı. Şöyle çok güzel merdiven. İniyorum. Çok güzel. İniyoruz. Gidiyoruz. Hadi gidelim. Saçlarımız daha ıslak. Kuruttuk ama hala ıslak biraz. Evet, şimdi bir etrafını çekeyim. Bir otel. Grand Otel. Çok güzel ışıkları. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Çekeceğim diye kenarı kaptırdım ablama.
Kimse aramış mı beni Sezgi?
Hayır anne, aramamış. İçeriye telefonu götürmüyoruz diye. Bakıyoruz. Biri aramış mı? Aramamış mı? Neyse.
Kapıyı kapatsana.
Teyze gelecek ya. Ha. Anneannem gittiği için bizden önce teyze öne geçecek. Kaptırmadım yani. Heh, kenara.
Sırtımdakini koymamış.
Bu iki.
Tamam. Hoppa.
Bu usta iki.
Aldım. Sorayım.
Fazla bir mekem her ne kadar bikir. Fesatı ki tek.
Ne yapıyorsun abla? Bir şey yapmıyorum. Video izliyorum. Video izliyorum. Nasıl video izliyor ya?
Ne sağ ol.
Ben şimdi pijamalarımı giydim, yataktayım. Uyuyorum ben.